Of, bugün yine sınav var of. Aykut öğretmen bakma öyle, şu formülü hadi söyle, doksan yüz alalım böyle, of aman of. Aykut öğretmen bakma öyle, şu formülü hadi söyle, doksan yüz alalım öyle, of. Adı Ceyda Coşkun of, adı Ceyda Coşkun of. Öğretir Türkçeyi, söyletir şiirleri, coşturur bizleri, of aman of. Öğretir Türkçeyi, söyletir şiirleri, coşturur bizleri, of. Nermin öğretmenin başı dertte Enes'te, Nermin öğretmenin of. Coşup oynar derslerde, oyuncaklar yerlerde, gülücükler yüzlerde, of aman of. Coşup oynar derslerde, oyuncaklar yerlerde, gülücükler yüzlerde, of. Bilim insanı Gülşakaya of, bilim insanı of. Yapıyor da doktora, geçti ömrü yollarda, sonu bari hayrola, of aman of. Yapıyor da doktora, geçti ömrü yollarda, sonu bari hayrola, of. Fırtına öncesi sessizlik of, fırtına öncesi sessizlik of. Bir ustadır bağlamada, dikkat et aman yakalanma, Engin Çakmak'tan karşında, of aman of. Bir ustadır bağlamada, dikkat et aman yakalanma, Engin Çakmak'tan karşında, of. Eylem öğretmenle becerikli of, eylem öğretmenle of. İngilizce öğretir, şarkıları söyletir, bizlere sevdirir, of aman of. İngilizce öğretir, şarkıları söyletir, bizlere de sevdirir, of. Böceklerim çiçeklerim diye diye of, böceklerim çiçeklerim of. Kalbimize tat kurdu, tikenlicedir yurdu, tabii ki Bakıroğlu, of aman of. Kalbimize tat kurdu, tikenlicedir yurdu, tabii ki Bakıroğlu, of. Hüsnü hocam hoş geldin of, Hüsnü hocam hoş geldin of. Bizi bırakıp gittin, kendini çok özlettin, şimdi sen iyi mi ettin, of aman of. Bizi bırakıp gittin, kendini çok özlettin, şimdi sen iyi mi ettin, of. Özcan öğretmenle sosyalleştik of, Özcan öğretmenle of. Çay içmeyi çok sever, çok da iyi yerler, bize kıyak geçer, of aman of. Çay içmeyi çok sever, çok da iyi demler, bize Kıyak geçer of. Çatısı var boya, altan yener nereye? Çatısı var boya of. Sen gidersin adın kalır, dostlar seni hatırlasın. Aman sakın laf olmasın, of aman of. Sen gidersin adın kalır, dostlar seni hatırlasın. Aman sakın laf olmasın of. Sizleri çok severiz of. Sizleri çok of. Üzdüysek affola, gönüller sevgi dola, gününüz kutlu ola, of aman of. Üzdüysek affola, gönüller sevgi dola, gününüz kutlu ola of.
Baş tarafı bir daha istiyoruz. Baş tarafı bir daha alalım. Çekemedim. Vallahi çekemedim. Bir daha alalım baş tarafı.
Pencere kapı perde of. Pencere kapı perde of. Yeni halini gör de teşekkür et ona bir de, Harun öğretmen nerede of aman of. Yeni halini gör de teşekkür et ona bir de, Harun öğretmen nerede of. Kaç yıl, kaç yıl oldu geleli of.
Devam, devam. Devam, devam.
Kaç yıl oldu geleli of. Geldiğinde bekardı, sevindik bir çakmak oldu, çoluk çocuğa karıştı of aman of. Geldiğinde bekardı, sevindik bir çakmak oldu, çoluk çocuğa karıştı of. Bugün yine sınav var of.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bugün yine sınav var of.
Teşekkür ederim. Orayı çektim, orayı çektim.
Aykut öğretmen bakma öyle, şu formülü hadi söyle, doksan yüz alalım böyle of aman of. Aykut öğretmen bakma öyle, şu formülü hadi söyle, doksan yüz alalım böyle of.
Tamam, tamam. Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Şaka maka beş dakika oldu.
Öğretmenlik mesleği insanlığın en şerefli tacıdır. Dünya var oldukça en temiz, en gururlu meslek öğretmenlik olacaktır. Onlar, onlarla bilinen, bilinen, onlarla bilinen tüm övgüleri yöneltsek yine azdır.
Dinle.
Çünkü onlar insanlığın adsız mimarı ve gelecek aydınlık yol göstericileridir. Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çekiyor mu?
Çeker.